Herkese merhabalar. Kanalıma ve dünyama hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle yüksek enerjili bir açılış yapmayı umut ediyordum ama mümkün değil şu an benim için. Kahve içiyorum. Ayılmaya çalışıyorum. Dün çok yorulmuşum. Yani yorgunluk demeyelim de zaten bir yere gidip geldiğimizde beni hava değişimleri ciddi etkiliyor. Bence yani hava değişimi çarpıyor. O yüzden de bugün kendime gelmeye çalışıyorum. Bir önceki vlogda izlemişsinizdir. Güzel gezdik. Ama dönüşümüz biraz sıkıntılı olunca da dinlenmesi de zor oldu. Şimdi böyle kalktım, kahvaltı yaptım. Tabii oraları çekemedim çünkü ayılmamıştım daha. <laughs> Şimdi daha kendime gelmeye çalışıyorum. Şimdi kahvemi içiyorum. Kahvemi içtikten sonra bir dışarıya çıkacağım, işlerle ilgili işte gitmem gereken yerler, görüşmeler yapmam gerekiyor. Onları halletmem lazım. Böyle bakalım. Şimdi kahvemi içeyim, ayılayım. Mia'nın günlük rutinlerini yapmam lazım. Zaten ben yoktum, bir gün yapılamadı. Aksadı yani. Onları da yaparım. Ondan sonra dışarıya çıkarım diye düşünüyorum. Şimdi çarşıdayız. Annemle çarşıya geldik yine. Annemin işitme cihazlarıyla ilgili bir sıkıntısı varmış. Onları halledeceğiz. Annesini de burada kavuştuk.
Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz?
<laughs> Evet.
Biz yine anne kız çıktık.
Öyle şimdi buradayız. Bakalım o işi hallederiz. Belki çarşının içine gireriz. Belki girmeyiz. Belli değil. Duruma göre bakacağız. Yine işimizi hallettik ve Kozahan'a geldik. <laughs> Annemle fix yani. Burada çay içmeden buradan geri dönemiyoruz biz.
Çay. Evet.
Geldik şimdi Kozahan'da oturuyoruz. Birer çay içeriz. Sonra tekrar çarşıdan geze geze arabaya gideriz. İşlerimiz var. Sonra da onları hallederiz. Öyle çayın yanına bir de dondurmalı irmik helvası aldık.
İkramımızda. Tamam. Tamam halacığım, biz çarşıdayız.
Hacı Şerif'ten.
Ben eve gidince tekrar ararım seni, konuşuruz hala.
<laughs> Oturuyoruz annemle böyle.
Hadi halacığım, geçmiş olsun tekrardan.
Onu ben ilk defa yiyeceğim. Yani Hacı Şerif'ten çok meşhurmuş.
Tamam tamam.
Ama ben bilmiyordum.
Tamam.
Şimdi ilk defa yiyeceğim.
Tamam halam, arayacağım hadi.
Bakalım.
Hadi görüşürüz.
Annemle Cumhuriyet Caddesi'nde yürürken şöyle bir mağaza gördük. Ciddi indirim var. Gördüğünüz fiyatın yarısı, yani %50 indirim var. Mesela ne örnek verebilirim size? Mesela şu gördüğünüz şu bacaklı mumluk 269 liraymış. Yani bunun yarısını ödüyorsunuz. 135 lira falan. Gerçekten şahane. Çok güzel, bize bir şeyler beğendik, aldık. Artık eve geçtiğimde müsait olduğumda size göstereyim. Mesela şunlar falan çok güzel. Vazolar, hepsi çok güzel ürünler var. Sanırım kapatılıyormuş, o yüzden böyle.
Sunumluklar falan her şey. Çok güzel şeyler var gerçekten. Mesela söz tepsileri %50 indirimliymiş. Böyle size de göstereyim dedim. Şimdi alacaklarımı alayım ve çıkayım ben buradan. Biz eve geldik. Öylesine gezmeye gittiğimiz <laughs> çarşıdan bayağı böyle bir şeyler alarak döndük. Özellikle pazarına uğradık. İşte pazarından birkaç eksiğimiz vardı. Onları aldık. Mesela şu kızılcıkları. Bunlardan kızılcık suyu yapacağız şimdi. Bunları koyacağız tencereye, kaynatacağız. Akşam ben işten döndükten sonra da kevgirden geçireceğiz falan. O işlemleri halledeceğiz anneciğim. Şimdi bunu alıyor. Şöyle bizim büyük bir tenceremiz var. Buna koyup kaynatacağız. Öyle şimdi ben de bir kahve yapacağım. Mia'yı bahçeye çıkartacağım biraz yürüsün diye. Şimdi kahveleri yapalım, sonra bahçede tekrar görüşürüz. Hatta bu arada size aldıklarımı da gösteririm. Evet, şimdi hatta şimdi gideyim ben size aldıklarımı göstereyim. Şimdi çekmiştim zaten, görmüşsünüzdür. Cumhuriyet Caddesi'nde böyle çok güzel, Bursa Cumhuriyet Caddesi'nde çok güzel bir mağaza vardı. Ürünlerde ciddi indirimler vardı. Oradan aldık bunları. Hero Home diye geçiyor. Instagram adresini de aşağıya ekleyeceğim ben. Oradan da bakabilirsiniz. Sanırım dışarıya gönderiyorlar kargoyla. Şimdi gösterdiğimde ne kadar ucuz olduğunu anlayacaksınız. Bir çıkartabilirsem. Şöyle iki tane şamdan aldık. Bunların iki tanesi 70 liraydı. Tanesi 35 liraya geliyor. Bütün ürünlerde neredeyse %50 indirim var. Şöyle iki tane şamdan aldık. Onun dışında şimdi bunları şimdi kullanmayacağız. Evle ilgili bir değişiklik planımız var. Şimdi bunları böyle sarıp kaldıracağım ben tekrardan. Bu da ses yapıyor. Şunu düşünmüyorum. Bunları sarıp kaldıracağım. O değişikliği yaptığımızda, evin dekorunu değiştirdiğimizde o zaman kullanmak için aldık. Şimdi herhalde sanırım yani şu an için açamayız. Birkaç ay sonra diye düşünüyorum. Bir de aslında bunları çok beğendim. Açayım göstereyim. Şöyle yine mumluklar aldık. Bunlardan da iki tane aldık. Şöyle. Tepesini bantlamışlar mı? Hayır. Şu şekilde. Bunların da ikisini 360 TL'ye aldık. Ya bana göre çok ucuzdu ve çok güzel duruyor. Şu üstü şöyle. Sağlam da yani bayağı da kaliteli. Bunları da dediğim gibi evin dekorunu değiştirdiğimizde kullanacağız. Bu şekilde bunları aldık. Şimdi ben kahveleri yapayım. Sonra bahçeye çıkalım. Bir sonraki günden merhabalar. Arkadaşlar yine böyle arabadayım. Çünkü yine güne çok hızlı başladım. Bugünlerde niyeyse hiçbir şeye zaman bulamadım günler yaşıyorum.
Ne yapıyorum? Yani şu an annemi sağlık ocağına getirdim. İlaç yazdırması gerekiyormuş. O ilaç yazdıracak. Sonra dışarıda birkaç işimiz var. Onları hallederiz. Zaten sonra da iş yerine geçmem gerekiyor. Yani öyle şu an tatilden döndükten sonra çok daha böyle iş odaklı geçtiği için günlerim çok da bir şey çekemiyorum açıkçası.
Gel kızım.
Gel. Gel, kamerayı açtım geldi. Sevecek sanırım bu kameraları. <laughs> En son sanırım sağlık ocağında bırakmıştım ben sizi. Annemle sağlık ocağına gitmiştik. Sonrasında aslında biraz alışveriş yapmak için işte Gratis'e falan uğradık. Bir şeyler aldık. Ama sonra ben aslında oraları da çekecektim. Ama o ara bir moralim bozuldu. Arabanın camı çatlamış durduk yere. O moral bozukluğuyla da hiçbir şey yapamadım. Yani hiçbir taş, bir izi yok, bir şey yok. Durduk yere öyle çatlamış boydan. Şimdi yarın komple cam değişecek, ön camı. Öyle ondan sonra işte ben de hiçbir şey çekemedim. Şimdi de işten daha yeni geldim dedim bir durum bildireyim. Böyle yani 2 gündür bir şeyler çekmek aslında istiyorum ama çok da bir şey yapmıyorum. Genelde evde geçiyor. Bugün öyle Gratis'e falan gittik. Bir şeyler aldık aslında. Güzel indirimler de vardı. Sonra BKM'ye uğradık. Bursa Kitap Merkezi diye geçiyor sanırım. BKM yani Bursalılar bilir. Aşırı bir kuyruk vardı. Kitap alacaktım normalde. Alamadım. İnternetten sipariş edeceğim. Kasalarda öyle böyle bir sıra yoktu. Öyle. Ondan sonra şimdi de eve daha yeni geldim. Böyle Mia ile keyif yapıyoruz. Sonra biraz dinlenir yatarım zaten. Bakalım yarın bizi neler bekliyor. Evet, herkese bir diğer günden merhabalar. Şimdi şu an sanayideyim. Arabanın camının için arabayı getirdim. İnşallah hallolur. Ve biz de rahatlarız. <laughs> Öyle şimdi sanayiye geldik. Abime arabayı bu vereceğiz. Bakalım camını yaptırtacağız. Bakayım belli olursa size de göstereyim. Evet, şurası. Şöyle durduk yere çatladı. Şimdi bakalım eğer ellerinde varsalar, çünkü benim yani bu arabanın ön camı rezidanslı ısıtmalı bir cam. Bu da yani ellerinde olmayabilir. Eğer varsa ellerinde değiştirecekler. Yoksa ne yapacağız bakalım. Evet, ben arabayı götürmüştüm en son sanayiye. Yaptıramadım arabayı çünkü orijinal cam istediğim için kaskoya dilekçe yazdık. Yani oradan onay geldikten sonra değiştirilecek. Öyle şimdi sonra eve gelmişte bir şeyler atıştırdım, hemen çıktık. Nereye gidiyoruz? Annemle bir tanıdığımız akrabamız vardı. Beyin kanaması geçirmişti. Çok şükür iyiymiş. Şimdi normal iyi odaya almışlar. Ona ziyarete gidiyoruz. Çıksın diye bekliyorduk zaten. Bugün normal odaya almışlar ve ziyaretçi kabul ediyorlarmış. Biz de onu görmeye gidiyoruz. İnşallah daha da iyi olur.
Rabbim şifa versin. Böyle çiçekçiden de çiçeğimizi de yaptırdık. Şöyle Kezban yengemin modu yükselsin diye ona da şöyle bir çiçek yaptırdım. Yani çok büyük değil. Zaten hastaneye alıp almayacaklarını da bilmiyorum çiçeği. Böyle küçük olsun. Böyle modu yükselsin diye yaptırdım. Enerjisi yükselsin diye. Şimdi hastaneye gidebiliriz. Evet, şimdi evdeyiz. Gittik, ziyaretimizi yaptık. Çok şükür hastamız iyi. Daha da toparlayacak inşallah. Şimdi böyle mutfaktayım. Annemle eve geldik. Çok sıcak. Bunu aldık. Şimdi ben bir soğuk kahve yapayım. Bahçeye çıkalım. Mia'yı da çıkaralım hep birlikte. Mia orada koştururken biz de biraz muhabbet ederiz. Kahvelerimizi yaptık. Şöyle soğuk frappe yaptık annemle kendime. Frappe yaptım. Mia da burada. Şöyle geziyor bahçede. Onun da tasmasını şuraya şöyle bağlıyorum ağaca. Biraz da salık bırakıyorum. Buralarda dolanıyor. Seviyor burada gezmeyi. Öyle. Şimdi biz kahvelerimizi içelim hem de biraz muhabbet edelim. Şimdi böyle açtım kamerayı dedim biraz ama şu açıyı bir değiştireyim bir saniye. Çok ışık vuruyordu arkadan. Evet, böyle bir süredir video çekemiyorum. Yani çekemiyorum demeyeyim, her günü böyle tık tık vloglayamıyorum. Çünkü Mia'ya baktım. Günlerim çok böyle belli şeyde, düzende geçiyor. Yani hep aynı şeyler. Zaten bir iki gününe de olsa bir kampa gittim, geldikten sonra iş yoğunluğu. İşte o yüzden biraz fazla çalışmam gerekti falan derken böyle çok fazla kamerayı elime alamadım. Zaten çok bir yere de gidemedim. Öyle şimdi bir 7-8 günde araba yok bende. Arabasız kaldım. Kardeşim arabayla tatile gidecek. O yüzden araba yok. Ne kadar gezerim bilmiyorum. Çünkü evet, toplu ulaşımla da gezilebilir ama ne kadar keyifli olur. Yine bizimki gitti çiçekler, annemin çiçeklerini annem koşturuyor. <laughs> Ne kadar keyifli olur dediğim gibi toplu taşımayla bilmiyorum ama yine böyle bir Seda'yla da konuştuk, gidebilir miyiz bir yerlere diye. Eğer gidebilirsek yine onunla gezeriz ama gidemezsek de zaten evde de yapmam gereken çok fazla iş vardı ve sürekli erteliyordum. Yaz işte kış girsin, havalar soğusun yaparız falan diye. Belki onları hallederim bu bir haftalık süreçte diye düşünüyorum. Öyle yani bir hafta muhtemelen çok gezemeyeceğiz. Çok evden vloglar gelecek. Onun dışında en son zaten tatil vlogumu izlemiştiniz. Tatil vlogumda işte çok güzel bir yerdeydi. Kamp yaptık falan. Keşke bir daha gidebilsek. Bilmiyorum, belki bir daha bir tatile kaçabilirim bir 10 gün sonra falan ama havalar işte yine çok soğuk. Yani soğudu artık. Öyle bir yazın ortasındaki gibi bir tatil imkanınız olmuyor. Olsun, belki kafa dinleme yine bir yerlere kaçarım, bilmiyorum. <laughs> Ben sürekli planlıyorum. Öyle şimdi işte böyle annemle oturduk, evdeyiz yani.
Araba gidince yapacak bir şey yok. Evde kaldık artık. Evde devam edeceğiz bakalım. Kahvelerimizi içelim. Biraz da Mia da oynasın dışarıda, sonra içeri gireriz. Biraz dinlenirim. Sonra tekrar işe gitmem gerekiyor. İş yerine gideceğim. Öyle. İçtik, şimdi eve girdik. Ben de dün aslında size bahsetmiştim. Dün şeye gitmiştik biz. Gratis'e falan gitmiştik. Oradan aldıklarımı göstermedim size. Ben bir göstereyim yani. Bayağı güzel indirimler var. Daha da böyle poşetiyle bu şekilde duruyor yani. Daha ben yerleştiremedim bile. Böyle yoğun geçiyor. Bakalım. Şimdi şöyle bir arabaya peçete aldım. Bunu zaten alışverişte 7 lira mıydı? Öyle bir şey de herhalde hatırladım yani, öyle bir şey düşüyordu. Sonra şu Benri'nin duş jellerinden aldım. Bunlar bayağı uygundu. 15 lira civarı bir şeydi herhalde. 1 litresi 15 lira civarı bir şeydi. Şöyle iki tane bunlardan aldım. Bayağı indirimdeydi bunlar. Güzel de oluyor yani. Şu an idare ediyor beni en azından. Özellikle sık duşa girdiğimde. Sonra şöyle Life'in kolajen barlarından aldım. Yani bunları böyle ara öğün olarak yemeyi ben seviyorum. İki tane bunlardan aldım orada görmüşken. Aslında dün bunları arabada koşturmaca anında tık yeriz diye aldım. Ama sonra o cam falan çatlayınca moral bozukluğuna hiçbir şey aklımıza gelmedi yani annemle. Sonra şöyle Be Beauty'nin rolonunu aldık bir tane. Bunu annem kendine aldı. Sonra şöyle birer tane şey aldık. Eda Taşpınar'ın şöyle. Bunlar böyle body mist. Bunları böyle duştan çıktıktan sonra böyle işte hemen sıkıp böyle güzel koksun diye vücudumuza sıkıyoruz. Biz seviyoruz bunları kullanmayı. Böyle Eda Taşpınar'ın ürünleri de çok güzel oluyor. Onları aldım. Başka ne almışız? <clears throat> Şöyle seyahat tipi diş fırçası kutusu. Bu da lazım oluyor. Sonra şöyle bir tane aslında arabaya yine koymaya Be Beauty'nin kolonyasını aldık. Japon kiraz çiçeği diye. Daha kokusuna bakmadım aslında, merak ediyorum ama daha açamadım. Sonra yine Be Beauty'nin şöyle lip balmını aldık. Bunu annem aldı kendine. Şimdi zaten kış geliyor, bunlar bayağı işimize yarıyor. Şöyle lastik toka. Bu bir şey değil. Bir de bunu böyle son anda görüp attım. Bunu da dedim arabaya koyarız. El vücut kremi. El yüz vücut kremi diye geçiyor. Tabii ben yüzüme sürmem bunu. Aloe veralı. Yani böyle arabada dursa şimdi kış geliyor böyle bir de sürekli arabada geçirdiğimiz için hayatımızda tık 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 diye hemen kullanırız diye de. Bunu aldık, bu kadar. Bunlara ne kadar ödemişiz toplamda mesela?
236 lira ödemişiz. Güzel fiyat yani. Bayağı da bir şey aldık. 236 lira halletmişiz. Bu böyle. Şimdi ben biraz dinleneceğim. Sonra da artık yavaştan işe yerine geçerim. İşten geldikten sonra tekrar görüşürüz. İşten geldikten sonra böyle çöktüm kaldım. Kapanış yapmak için bir kamerayı açayım dedim. Bugün iş yerinde çok yorulmuşum gerçekten. Böyle iyice bir ağırlık çöktü. Yatıp dinlenmem lazım. Ama bu videoyu da artık burada kapatalım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram adresimi de yine aşağıya bırakıyorum. Takip ederseniz sevinirim. Oradan da aktif paylaşımlar yapıyorum zaten. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.